Sevgili öğrenciler merhaba. Bugünkü dersimizin konusu doğrusal denklem sistemleri. Bu dersimizde doğrusal denklem sistemlerini size tanıtıp bir doğrusal denklem sisteminin çözümünün varlığı, tekliği konusunu tartışacağız ve çözüm yöntemleri üzerinde duracağız. Sonra da doğrusal denklem sistemleriyle ilişkili bir iki örnek çözmeye çalışacağız. Bugünkü dersimizde yine Vakıf hocamızla birlikte yürüteceğiz. Önce ben tahtaya geçerek doğrusal denklem sistemini size tanıtmaya çalışacağım. Bir doğrusal denklem sistemi, buradaki gözüken A, I, J'ler katsayılar, sabitler yani, B bir, B iki, B M'ler yine sabitler olmak üzere, X bir, X iki, X N'ler de bilinmeyenler olmak üzere, n tane denklemden, n tane bilinmeyenden oluşan bir eşitlik sistemidir. Burada e, bilinmeyenlerin dereceleri bir olduğu için doğrusal denklem diyoruz veya lineer denklem diyoruz. Bunların her birisi bir lineer denklemdir, bir doğrusal denklemdir. Tekrarlıyorum. N tane bilinmeyen olduğu için n bilinmeyenli bir doğrusal denklemdir. Ve n tane de denklemimiz olduğu için n tane denklemden oluşan, n tane bilinmeyenden oluşan bir doğrusal denklem sistemidir. Şimdi bu sistemin çözümü. Eğer x bir, x iki, x n'ler sabitlerle değiştirildiğinde o sabitleri bu denklemlerin her birisini sağlıyorsa o sabitlerin sabitlerin kümesine denklem sisteminin bir çözümü diyoruz. Yani bu denklem sisteminin çözümü bir n sıralıdır. Sabitlerden oluşan n sıralıdır. Tabi böyle bir denklem sisteminin çözümü ne zaman vardır? Varsa tek midir? Bu soruları cevaplamaya çalışacağız. Önce sistemimizi biraz basitleştirerek iki bilinmeyenli, iki denklemden oluşan bir sistemi ele alalım. Genellikle e, bilinmeyen sayısı az olduğu zaman bilinmeyenleri x bir, x iki, x üç gibi bunları kullanmak yerine x, y, z e, kullanırız. Dolayısıyla ben yazarken iki bilinmeyen iki denklem sistemi için ax artı by artı c eşittir sıfır, a üssü x artı b üssü y artı c üssü eşittir sıfır şeklinde yazacağım. Burada x, y'ler bilinmeyenler ve a, b, c, a üssü, b üssü, c üssü de sabitlerdir. İki bilinmeyenli iki tane denklemden oluşan bir doğrusal denklem sistemimiz. Şimdi bu sistemin çözümü bir sıralı ikilidir. Yani x, y'leri sabitlerle değiştirdiğimizde eğer o sabitler bu her iki denklemi de sağlıyorsa bu bir çözümdür. Diğer taraftan şunu biliyoruz. Bunların her birisi düzlemde bir doğruyu temsil eder. Dolayısıyla iki doğrunun denklemi verilmiştir. Eğer bu doğrular birbirine paralelse o zaman bu sistemin her ikisi denklemini sağlayan bir çözüm yoktur. Çünkü ortak noktaları yoktur. Eğer bu doğrular çakışıyorsa o zaman doğru üzerindeki her nokta sistemin bir çözümüdür. Doğrular kesişiyorsa kesim noktaları tek olacağı için o zaman bu sistemin tek bir çözümü vardır. Dolayısıyla iki bilinmeyenli iki tane denklemden oluşan böyle bir doğrusal denklem sisteminin ya hiç çözümü yok veya sonsuz çoklukta çözümü var ya da tek çözümü vardır. Şimdi buna basit bir örnek olarak hemen şunu yazabiliriz. X artı y eşittir söz gelişi eksi bir. Eksi x artı y eşittir iki doğrusal denklem sistemini ele aldığımız zaman bunu hemen çok kolayca çözebilirsiniz. Topladığınız zaman x'lar gidecek, y kalacak. Y'yi çözerseniz y buradan bir bölü iki, x değeri de eksi üç bölü iki çıkacak. Demek ki sistemin tek bir çözümü var. Şimdi bir de şu örneğimize bakalım. X artı y eşit eksi bir, eksi iki x eksi iki y eşit üç. Bu doğrusal denklem sisteminin çözümünü araştıralım. İkinci denklemimizi eksi iki ile bölersek x artı y eşit eksi bir, x artı y eşit eksi üç bölü iki olacak. Şimdi burada açıktır ki x artı y hem eksi bire hem de eksi üç, iki, üç bölü ikiye eşit olacak şekilde x ve y değerleri bulunamaz. O halde bu denklem sisteminin bir çözümü yoktur.
Şimdi aynı şeyleri bu genel denklem sistemimiz için de söyleyebiliriz. Yalnız burada bir hatırlatma daha yapayım. Bu m bilinmeyenli m tane denklemden oluşan sistemimizde ikinci taraftaki B bir, B iki, B M katsayılarının, B sabitlerinin hepsi sıfır olabilir. Bu durumda sistemimize homojen sistem diyoruz. Homojen bir sistemde, yani ikinci taraf bütünüyle sıfır olduğu bir sistemde açıktır ki x bir, x iki, xn değerlerinin hepsini sıfır alırsak bütün denklemler sağlanacaktır. Yani bütün bilinmeyen değerleri sıfır olduğunda bu sistemin, homojen sistemin bir çözümü olacaktır. Bu çözüme aşikar çözüm diyoruz. Ama ikinci taraftaki sabitlerden, B'lerden en az birisi sıfırdan farklıysa böyle bir sisteme de homojen olmayan sistem diyoruz. Şimdi daha çok biz homojen olmayan doğrusal denklem sistemlerinin üzerinde konuşacağız. Homojen olmayan bir sistemin çözümü tıpkı iki bilinmeyenli iki tane denklemden oluşan doğrusal denklem sistemlerinde olduğu gibi ya hiçbir çözüm yok veya sonsuz çoklukta çözüm var veya tek çözüm vardır. Bu üç şıktan birisi söz konusudur. Ancak birisi söz konusudur. O halde şimdi ne zaman sistemin çözümü var veya tek veya ne zaman sistemin çözümü yok? Bu soruya cevap arayalım. Bunun için de önce bir doğrusal denklem sisteminin basamak biçimini tanımlamamız gerekiyor. Şimdi şurada iki tane doğrusal denklem sistemi verilmiş. Bunlar ayrı ayrı sistemler. Her iki, birincisi üç bilinmeyenden oluşan, üç tane denklemden, üç bilinmeyen, üç bilin, üç denklem, üç bilinmeyenden oluşan bir sistem. İkincisi dört bilinmeyen, dört tane denklemden oluşan bir sistem. Genellikle bilinmeyen sayısı denklem sayısına eşit olduğu zaman bunlara kare sistem diyoruz. Her ikisi de kare sistem. Şimdi birinci sisteme baktığınız zaman birinci sistemin bir özelliği var. Nedir özelliği? Bakıyoruz ki birinci denklemden aşağıya doğru indikçe bilinmeyen sayısı azalıyor. Birinci denklemde üç bilinmeyen var. X, Y, Z. İkinci denklemde Y ve Z var. Demek ki birinci bilinmeyenin katsayısı sıfırmış. Üçüncü denklemde sadece Z var.
X ve Y'lerin katsayıları sıfırmış demek ki. Buna biz işte basamak biçimi diyoruz. Yani bir denklem sisteminde eğer e, sıfırdan farklı bilinmeyenden aşağıya doğru indikçe o bilinmeyen yok oluyorsa buna basamak biçimi diyoruz. Basamak biçiminin bize sağladığı avantaj şu, şudur. Hemen şuradan görülebiliyor. Z'yi buradan hemen çözebiliriz. iki z eşittir iki, z eşittir bir. Z'in bu değerini götürüp ikinci denklemde yerine yazarsak, Z'in yerine bir yazdığımız zaman hemen y'yi buradan sekiz eksi beş, üç olarak bulabiliriz. Bu değerleri getirip birinci denklemde koyduğumuz zaman da x değerini hemen çözebiliriz. O halde eğer bir denklem sistemi basamak biçiminde ise onun çözümünü kolayca elde edebiliriz. Söz gelişi ikinci denkleme baktığımız zaman bu denklem basamak biçiminde değil. Çünkü bu dört bilinmeyenli dört denklemden oluşan sistemin ikinci denklemi de x üç, x dört var ama daha sonraki gelen denklemde tekrar x iki gözüküyor. Sonuncu denklemde hem bir x hem x iki gözüküyor. O halde sorumuz şu. Acaba bir doğrusal denklem sistemi basamak biçimine getirilebilir mi? Evet, getirilebilir. Şöyle ki, bir doğrusal denklem sistemi verildiğinde doğrusal denklem sisteminin satırları yani denklemleri arasında sistemin çözümünü değiştirmeyen işlemler yapabiliriz. Söz gelişi iki denklemin yerlerini değiştirmek sistemi değiştirir ama çözümünü değiştirmez. Veya bir denklemi sıfırdan farklı bir sayıyla çarpmak ya da bölmek sistemi değiştirir ama çözümünü değiştirmez. Şimdi burada bir sistemi değiştirmeyen işlemleri şu şuradan görebiliyoruz. Bunları tek tek okuyalım. Bir doğrusal denklem işleminin çözümünü etkilemeyen satır işlemleri. Bir, sistemin herhangi iki satırının yerlerinin değiştirilmesi. İkinci tür, sistemin bir denkleminin her iki yanını sıfır olmayan bir sayı ile çarpılması. Üç, sistemin bir denkleminin sıfır olmayan bir sayı ile çarpılıp bir başka denkleme eklenmesi. Bu üç tür işlem kaç kez tekrarlanırsa tekrarlansın sistemin çözümünü değiştirmeyen işlemlerdir. Ve biz şimdi örnekle göreceğiz ki bir denklem sistemini bu işlemler yapılarak sistem basamak biçimine dönüştürülebilir. Bunun örneğini şu ikinci denklem için yapalım. Hemen yapmaya çalışayım.
Denklemimizi tahtaya aktarmak durumundayım. X bir eksi iki x iki eksi üç x üç artı dört x dört eşittir beş. X üç eksi üç x dört eşittir dört. X iki artı iki x üç artı beş x dört eşittir iki. bir bölü iki x bir eksi x iki eksi üç bölü iki x üç artı iki x dört eşittir beş bölü iki. Şimdi eğer ikinci denklem üçte, ikinci denklem üçün yerinde, üçte ikinin yerinde olsaydı daha iyi olacaktı. O halde onları yer değiştirelim. Bir de şuna dikkat edelim. Birinci denklem ve dördüncü denklemin katsayıları orantılıdır. Yani birinci e, denklemi eğer eksi bir bölü iki ile çarpıp dördüncü denklem üzerinde toplarsam bu işlemler sistemin çözümünü etkilemeyecektir. Dolayısıyla bu işlemleri hemen yaparsam sistemimiz şuna dönüşecektir. x bir eksi iki x iki eksi üç x üç artı dört x dört eşittir beş. Üçüncü denklemi ikinci denklem olarak yazıyorum. x iki artı iki x üç artı beş x dört eşittir iki olacak. Üçüncü denklemi ikinci denklem olarak yazıyorum. x üç eksi üç x dört eşittir dört olacak. Burada da çarpıp topladığım zaman eksi bir bölü iki ile birinci denklemi çarpıp dördüncü denklem üzerinde topluyorum. Dikkat ederseniz birbirlerini götürecek bütün katsayılar ve sıfır artı sıfır artı sıfır artı sıfır eşit sıfır olacak. Yani dördüncü denklem yok olacak. Dolayısıyla bunu hiç yazmamıza gerek yoktur. Ve sistemimiz bu hale dönüşmüş olacaktır. Artık bunun tekrar x üçü veya x dörtü yok etme imkanımız yok. Dolayısıyla bu sistem bir basamak biçimine dönüşmüştür. Şimdi bunun çözümünü yapmanın yolu. Bunun çözümünü yapmak için de şunu uygulayacağız. Buradaki bilinmeyen sayısı denklem sayısından az olduğu için bir bilinmeyeni bilinen kabul edip sistemin çözümünü araştıracağız. Bunun için de x dörde eşittir t değeri verecek olursak hemen x üçü buradan çözersek dört artı üç t olacak. Bu değerleri götürüp, götürüp ikinci denklemde yerine yazarsak, zamanımız azaldığı için ben bunları doğrudan yazacağım. X iki eşittir hemen eksi altı, eksi on bir t olacak. X dört, x üç, x ikinin bu değerlerini birinci denklemde yerine yazdığımız zaman x bir değeri de beş eksi on yedi t olarak hesaplanacaktır. Şimdi baktığımız zaman buradaki t tabi bir gerçel sayı. T'nin her değeri sistemin bir çözümü olacaktır. Dolayısıyla sistemimizin sonsuz çoklukta çözümü elde edilmiş olacaktır. O halde özetlersek şunları söyleyebileceğiz. Bir doğrusal denklem sisteminde eğer bilinmeyen sayısı n eşittir, e, bilinmeyen sayısı n eşittir, denklem sayısı ise sistem kare sistemdir. Bunun basamak biçimine dönüştürmüş halinde n eşittir m ise sistemin tek bir çözümü vardır. M küçüktür n ise bu sefer sistemin sonsuz çoklukta çözümü vardır. M eksi n tane bilinmeyen bilinen kabul edilerek sistemin çözümü yapılabilir. Eğer basamak biçimine dönüştürdüğümüz zaman bir denklemde bir denklemin e, sol tarafı hep sıfır çıkıyor, sağ tarafında da sıfırdan farklı bir k sayısı varsa bu takdirde de sistemin hiçbir çözümü yoktur. E, doğrusal denklem sistemlerinin çözümleri için benim söyleyeceklerim bu kadar. E, bir örnekte Vakıf hocamız verecek. O örnekte zaten e, yine sistemin çözümüne ilişkin olacaktır.
Evet, teşekkür ederim hocam. Ben arz talep fonksiyonları, fiyatların doğrusal fonksiyonları olan bir ekonomik model için denge fiyatlarının bulunmasına ilişkin bir örnek hazırladım. Şimdi izninizle tahtada bunu anlatayım. Soruyu okuyalım önce. Birbirleriyle ilişkili üç ticari mal, onların fiyatları P bir, P iki, P üç olmak üzere. Bunların talep ve arz fonksiyonları şöyle verilsin. Bu birinci malın talep fonksiyonu ve birinci malın arz fonksiyonu. İkinci malın talep fonksiyonu ve arz fonksiyonu. Bu ise üçüncü malın talep ve arz fonksiyonları. Dikkat ederseniz bu fonksiyonlar hepsi fiyatların doğrusal fonksiyonlarıdır. Şimdi biz burada denge fiyatlarını bulmak istiyoruz. Yani Arzın, talebin arza eşit olduğu P bir, P iki, P üç değerlerini bulmak istiyoruz. Şimdi eğer biz <clears throat> birinci mal için arzı, talebi arıza ve ikinci mal için de ve üçüncü mal için de talebi arıza eşitlersek bir doğrusal denklem sistemi elde ederiz. Şimdi hemen bunları yapmaya çalışalım. Şimdi birinci mal için talebi arıza eşitlersek on iki eksi üç P bir artı P iki artı iki P üç eşittir beş P bir eksi dört. Birinci mal için, ikinci mal için sekiz artı iki P bir eksi iki P iki artı dört P üç eşittir altı P iki eksi on iki. Ve üçüncü mal için on artı P bir artı üç P iki eksi dört P üç eşittir beş P üç eksi on üç. Görüyoruz ki bir e, doğrusal denklem e, sistemi söz konusudur. Şimdi bunu normal şekilde dönüştürmemiz için değişkenleri sol tarafa, sabitleri ise sağ tarafa yazalım. Ve son ve birinci denk, sonuncu denklemde P birin katsayısı bir olduğundan bunu birinci denklem olarak, yani yerlerini değiştirip birinci, üçüncü denklemi birinci denklem olarak yazalım. Ve bunların biz e, bu işlemlerin çözümü etkilemediğini, etkilemediğini biliyoruz. üç P iki eksi dört P üç eşittir, pardon dokuz P üç, yani e, dört P, beş P üçü sola atıyoruz. Eşittir eksi yirmi üç. Onu sağa atıyoruz. Sonra ikinci denklemi yazıyoruz. iki P bir eksi sekiz P iki artı dört P üç eşittir eksi yirmi. Ve e, sonuncu denklemimiz eksi sekiz P bir artı P iki artı iki P üç eşittir eksi on altı. Bu bir doğrusal denklem sistemidir. Bunu çözmek için, yani P bir, P iki, P üçleri bulmak için bunu basamak biçimine dönüştürmeye çalışalım.
Basamak biçimini hemen yazabiliyorsanız onu yazsanız.
Evet, zamanımız daraldığı için, yani biz öyle bir denklem yazacağız için sonuncu denklemde ancak P üç, ikinci denklemde P iki ile P üç, birinci denklemde olduğu gibi yazacağız. Basamak biçimi e, isterseniz zaman kazanmak için, bunu da birinci denklemi yeniden yazma, yazmamak için son basamak biçimini şöyle yazıyoruz. Eksi yedi, buradan eksi yedi P iki artı on bir P üç eşittir on üç ve eksi kırk üç P üç eşittir eksi iki yüz on beş.
Hemen sistemin çözümünü de yazarsanız hocam, zamanımız kalmadı.
Ee, evet. Buradan sonuncu denklemden P üçü biz beş olarak hemen buluyoruz. Bir önceki denkleme geçip P ikiyi altı olarak bulup ve birinci denkleme geçip P biri de dört olarak buluyoruz. Yani bu fiyatlarda arz talebe eşit olur.
Vakıf Hoca, süremiz kalmadı. Teşekkür ederim. Bununla yetinelim. Değerli arkadaşlar, gelecek dersimizde matris ve determinantlar konusunda doğrusal denklem sistemlerinin çözümünü, çözüm yöntemine ilişkin bir başka yöntem zaten e, gene vereceğiz. E, bugünkü dersimizi burada bitiriyoruz. Gelecek ders buluşmak üzere. Hoşça kalınız.
Hoşçakalın.